Adam ötüyor.
Adam ötüyor.
Gel burada öt.
Gel burada öt.
Hocam.
Hocam.
Ne yaptın lan sen kıza?
Ne yaptın lan sen kıza?
Mutlu benim ailem.
Mutlu benim ailem.
Nazlı, Nazlı dursana sen bir ya.
Nazlı. Nazlı dursana sen ya.
Tolga Tuna baby.
Tolga Tuna baby.
Gözüm, gözüm hala hala mı?
Gözüm, gözüm hala hala.
Pilot kızla benim tarlaya acil iş yaptığım hikayeyi anlattın değil mi?
Pilot kızla benim tarlaya acil iş yaptığım hikayeyi anlattın değil mi?
Uzaydan falan mı geldiniz beyefendi?
Uzaydan falan mı geldiniz beyefendi? Hoş geldiniz aramıza.
Tolga Tuna be.
Tolga Tuna be.
Her odasına geleni mıncıklayacak diye bir şey mi var?
Her odasına geleni mıncıklayacak diye bir şey mi var?
Yok aya roket yolluyorsun.
Yok aya roket yolluyorsun.
Bacım sen ikide bir bana niye aşkım diyorsun?
Bacım sen ikide bir bana niye aşkım diyorsun?
Ona da mı ben yardım edeyim? Yok artık yani.
Ona da mı ben yardım edeyim? Yok artık yani.